Merhabalar, tehlike işaretlerinden bugün payroteknik işaretlerini sizlere anlatmaya çalışacağız. SOLAS kurallarıyla belirtilmiş olan payroteknik tehlike işaretlerini kullanırken de çok dikkatli olmamız gerekiyor. Teknede nemsiz ve kuru yerde, herkesin bilebildiği bir yerde ve işaretli bir dolapta saklanması öneriliyor. Su almaması gerekiyor, nemsiz olması gerekiyor. Bunları 3 ayrı bölümde inceliyoruz. Bir, el maytapları, İkincisi duman kandili ve üçüncüsü paraşütlü işaret fişeği veya işaret roketi dediğimiz 3 ana dalda bunları inceleyeceğiz. Genel payroteknik emniyet sisteminden bir sizlere bahsetmek istiyorum. Genel payrotekniğin yatay ve dikey, daha doğrusu düşey etki alanı vardır. Bizim bundan kendimizi sakınacağımız en güzel duruş, rüzgarı arkamıza alıp 45 derecelik bir açıyla tutmak. Yani böylelikle hem yatay hem de düşey etkilerinden kendimizi korumuş oluyoruz. Bunlardan ilki size bahsetmek istediğim el maytabı. Yaklaşık 3 milden falan görünüyor. Yani çok uzaktan bir tehlike işareti vermek için, çok uzaklara ulaşabilecek bir tehlike işareti vermek için bunlar tercih edilen bir yöntem değil. Onun yerine bizi görüş alanı yakın olan birileri yaklaştığında, bir gemiyi gördüğümüzde bunu kullanıyoruz. Etki alanı çok uzak değil, 3 mil civarı, 3 deniz mili civarında bir etki alanı var. Çok ısı yayan bir payroteknik malzememiz. O yüzden tutma yerinden tutuyoruz ve yine rüzgarı arkamıza alıyoruz ve bu yanma gerçekleştirdikten sonra şu bölgede çok aşırı bir ısınma oluyor. Yani can salında veya botta bunu çok dikkatli kullanmamız gerekiyor ve her halükarda rüzgarı arkamıza almamız gerekiyor. Bütün payroteknik malzemelerimizde SOLAS işaretinin ve geçerlilik tarihinin olması gerekiyor. Son geçerlilik tarihinden sonra kullanmamamız önemli bildirilmiştir SOLAS tarafından. O konulara dikkat edersek çok bizim emniyetimiz açısından daha güvenli olur. El maytabı üstte bir kapağı var. Onu açtığımızda bir pim çıkacak karşımıza. Bu pimi yine başımızın üstünde çekip dümdüz tutmamız gerekiyor 45 derece ve üzerimize gelebilecek o ısı parçacıklarından, partiküllerden kendimizi korumamız için rüzgarı arkamıza almamız gerekiyor. Şu an rüzgar bu taraftan geliyor. O yüzden biz çalıştırırken, aktif hale getirirken sırtımızı rüzgara döneceğiz. SOLAS tarafından el maytaplarına ilişkin şu ibareyi de sizle paylaşmak istiyorum. El maytapları tetiklendikten sonra, ateşlendikten sonra 10 santim suyun altında yaklaşık 10 saniye falan kalsa bile tekrar alev almaya devam ediyor. El maytabımızın yanma süresi en az 1 dakika olmak zorunda. Verdiği ışık da 15 kandela, 15.000 kandela gücündedir ışık şiddeti. O yüzden gözlere çok negatif etki edebilir. Göz kontağı kesinlikle kurmuyoruz. Ateşleme mekanizması budur. Rüzgar arkamızda. Şimdi ateşliyorum. Yani ne kadar ısındığını ve alevleri görüyorsunuz. O yüzden çok dikkatli olacağız ve bu şu an kızarmış durumda. Bunu botun içine almak, can salının içine almak çok tehlikeli. Direkt suya batırıyoruz ve soğumasını bekliyoruz. İkinci olarak da size duman kandilinden bahsetmek istiyorum. Relatif yakın olan kesimlerde kullandığımız gündüz işaret payroteknik malzemelerindendir. Çok rüzgar olursa bunun süresi de kısalıyor. O yüzden rüzgarı normalde 2-3 bofor arasında 3 milden, deniz milinden falan görünebilen bir sistemdir. Çok rüzgar olduğunda hemen dağılıveriyor ve etkisini yitiriyor. Bunun da yanma, duman çıkartma süresi 3 dakikadır. Yaklaşık güzel havada, normal hava şartlarında falan 3 milden görünür. Bunun da bir kapağı vardır. O kapağı açıyoruz. Birazdan gerçeğini size göstereceğiz. Pimi vardır. Pimini çekip suya atıyoruz veya yine rüzgar altından uygun bir yere bırakıyoruz ve turuncu duman saçıyor ve çevreye bizim tehlikede olduğumuzu bildiriyor. Ateş çıkartmadığı için yani yüzey yakıt sızmalarında falan da kullanılabilen gündüz işaret fişeklerimizdendir. En etkili gece işaret fişeklerimizden bu, aynı zamanda gündüz de kullanılıyor ama gece çok daha etkili bir bizim tehlike işaretlerimizden, payroteknik tehlike işaretlerimizden paraşütlü işaret fişeğimiz. Buna roket de deniyor, paraşütlü işaret roketi de deniyor. Onların hiç önemi yok. Bu bizim gece kullandığımız, aynı zamanda gündüz de kullanabildiğimiz paraşütlü işaret fişeğimiz. Bunun da kuralları solazca belirlenmiştir. Çektiğimizde, yani şunun altında bir mekanizma var. Onu atarken size göstereceğim. Çektiğimizde bir mekanizma var. Ateşlediğimizde yine rüzgarı arkamızda alıyoruz. Ama hava şartları alçak bulutlarda veya işte daha bizi etkileyecek değişik olaylarda falan açısını ayarlıyoruz. Ama normal şartlar altında mümkün olduğu kadar dik kullanıyoruz. En başta söylediğimiz 45 derecelik bir vücut açısı, bu hem yatay hem de düşey olarak bizi koruyacaktır. Rüzgar yine arkamızda ama tabii ki siz durum değerlendirmesini, analizini yapıp ona göre ateşleyeceksiniz. Ateşledikten sonra dik attığımızda 300 metreye kadar ulaşması bekleniliyor. 300 metre sonunda paraşüt açılıyor ve saniyede 5 metreden hızlı olmayacak şekilde paraşütlü işaret fişeğimiz düşüyor ve düşerken de 30 bin kandela, yani 30 bin mumluk eski Türkçeyle bir ışık şiddeti yayıyor ve bununla da biz yaklaşık 10 deniz mili, bazı kaynaklarda 40 kilometre falan var da etkili menzili 10 deniz mili olarak tehlikede olduğumuzu çevredekilere bildirmiş oluyoruz. Şimdi paraşütlü işaret fişeğimizin uygulamasına geldi sıra. Teknemizde bulunan mutlaka şeyleri, işaret fişeklerini, payroteknik malzemelerin kullanışlarına mutlaka daha önceden bakacağız. Tehlike anında çok geç olabilir. Zaten o panik halinde çok daha büyük aksilikler olabilir. Kapağı açmıyoruz. Üzerinde yönü belli. Alt kapağı var. Bunu açıyoruz. Ve bir mekanizma çıktı karşımıza. Bunu bastırdığımızda aktif hale gelecek. Daha önceki anlatımımızda da söyledik. Normalde 80-85 mümkün olduğu kadar dik atalım ki 300 metreye ulaşsın. Ama hava şartlarında falan kendi aklımızı kullanarak da o açıyı belirleyebiliriz. Biz bugün çevre denizci dostlara tehlike işaretini vermemek için birazcık daha alçak atacağız. Yani 45 derecelik bir açıyla onunla da 200 metre falan çıkıyor ve saniyede maksimal 5 metre hızla da aşağı düşmesi beklenmektedir. Gündüz tehlike işaret payroteknik malzemesi olarak kullanacağımız duman kandilimizi sizlere tanıtacağız. Yaklaşık olarak 3 dakikadan az olmamak şartıyla turuncu duman vermesi beklenmekte. Bu da SOLAS kuralları çerçevesinde son kullanma tarihi ve işte çeşitli özellikleri üzerinde vardır. Daha önceden okumakta fayda var. Üst kapak çıkartılıyor ve yine pimimiz var. Bu payroteknik malzememizin özelliği ateş çıkartmadığı için yüzeyde yakıt kaçağı falan olduğunda da kullanılabiliyor. Suyun altında da çalışabiliyor. Yaklaşık işte 10 santim falan suyun altında kalıp tekrar çıktığında duman vermeye devam ediyor. Çekiyoruz, bir patlama sesiyle birlikte duman çıkacak. Hemen suya atıyoruz. Bunu da diğer payroteknik malzemeleri gibi rüzgar altında bırakacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi deniyoruz. Pimimiz burada.